Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, 27 Nisan 4 Mayıs haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Enerjik gireyim dedim ama fazla enerjili oldu galiba. Şöyle bir falınız var. Ay çok ilginç. Bu neyden vazgeçemiyorsunuz arkadaşlar? Bir şeyden vazgeçemiyorsunuz hane ya da ilişkilerde. Burası da gördüğünüz gibi şöyle şurada konular var. Yani burada çok ilginç R harfi çıkmış. Bakın çok nadir çıkar. Rize'nin R'si ya da Bursa'nın B'si diyelim biz buna. Bir bilinmezlik, bir karışıklığın içerisinden sanki bir kişiyi, ki o da B ya da R harfinde bir kişiyi çekip çıkartıyorsunuz. Eğer sizin isminizde varsa bir kişi sizi bir sıkıntıdan çıkartıyor. Bayağı da işi bilen birisiymiş gibi görünüyor. Ve buradaki görsellerde şöyle bir şey var. Bu maddi kaynaklarla alakalı biraz evet, ama aynı zamanda şeyle de alakalı. Hane ya da ilişkilerle, yani çok ortada çıkmış. Bu hafta bir de sizde çıktı, bir burçta daha çıkmıştı. Şimdi benim burayı bir kere para mı aşk mı demeden anlatmam lazım. Şimdi burada arkadaşlar bir bilinmezlik, ortaya sunulan bir bilinmezlik var. Yani bu hafta balık burçlarının bir konu, bir mevzu önünüze düşecek. Kuş yuvası gibi ve içinden bir şeyler çıkıyor. Bir kişi sanki tepsiyle önünüze sunuyor bunu gibi bir görsel. Biraz geri çekilecek gibi çıkıyorsunuz. Yani yo ne gerek var böyle konulara der gibi. Bir kişinin size bir konu açması gibi bile düşünebilirsiniz. Şimdi ortaya o atılan konular belirsizlik ve bilinmezlik içinde. Bir de burada yan tarafta T, Trabzon'un T'si ve I harfi var. Şimdi bu konu ortaya atıldığında sanki böyle bir el oradan, o kişinin yanından hatta öyle bir pençe gibi geliyor ki sizi oradan o alandan çekiyor, çıkartıyor. Yani bu şey gibi, hani çocuğun annesi olur, sevmediği birisiyle konuşuyordur, çocuğunu rahatsız ediyordur o kişi de. Anne böyle kaplan kesilir ya, gel buraya ne gerek var, niye onunla konuşuyorsun? Aynen de öyle bir görsel. Bir kişi sizi çok da keyif almayacağınız bir kişiyle yapmış olduğunuz muhabbet ya da diyalogtan kurtarıyor, çekiyor görselleri var. Bu böyle başınıza iş açacak, dedikoduyu çok seven bir kişi olarak da görünüyor arkadaşlar. Hatta öncesinde bir telefon ya da mesajlaşma gibi bir durumda olabilir ama bir koruyucunuz var, o sizi çekip çıkartır.
Şimdi biz önce hane diyelim, ikili ilişkiler diyelim. Elinizde tuttuğunuz bir kalp var bir kere bu hafta pazartesi. Bu kalp belirsizlik içerisinde bir kişiye ait. Yani aslında kendiniz dışında hanenizden ya da sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle alakalı niyetiniz var. Bu kişi çok belirsizlik içerisinde olabilir, çok ihtiyacı olan birisi olabilir. Sanki elinizle böyle o kişi niyetleri havaya gönderir görsellerinde, yani Yaradan'a gönderir görsellerinde çıkıyorsunuz. Büyük bir enerji var üzerinizde aslında baktığım zaman, çift halka görselleriniz var. Bu kişi her kim ise salı günü o kişiyle alakalı aslında güzel haberler alacaksınız ki bu alt bantta görünen bir başlangıç, bir şeye başlamasını istiyorsunuz sanki. O başlangıcı verir arkadaşlar. Niyetlerin, dileklerin olduğu bir pazartesi salı var diyebiliriz. Şimdi pazartesi balık burçları için elinizde tuttuğunuz neyse, yani ne yapıyorsanız, ne düşünüyorsanız aslında evinizde bir iş mi yapıyorsunuz, ilişkinizle alakalı bir şey mi düşünüyorsunuz? Salı günü bu çözülüyor görsellerinde çıkmış. Salıdan sonra çarşamba günü özellikle bir yol değil, iki yol arasında kalma, iki kişi arasında kalma, iki konu arasında kalma gibi düşünün. İkilemde görünüyorsunuz. Gününüz çok temiz, iki kişi arasında kaldığınız gibi düşünün. Biraz düşünceli, biraz da yakın olan bir taraf var ama diğer tarafı da kırmak istemez gibi yakın olan tarafa doğru gideceksiniz. Burada virgül çektiğiniz ötelenmiş bir görüşme var. Yani geçtiğimiz haftalarda görüşeceğiniz bir kişi bu hafta sizi arıyor. Başka bir arkadaşınız da arıyor diye düşünün. Siz geçtiğimiz hafta yarım bıraktığınız kişiye doğru döner görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada uyarı Perşembe ve Cuma için var. Çünkü Perşembe ve Cuma hani sanki bir yere gitmek istiyorsunuz, önünüze engeller çıkartılıyor, ikilemler var. Ellerinizi arkaya bağlamışsınız. Bir ayağınızın üstüne birisi çıkmış, öbür ayağınızı hani böyle oraya doğru yöneleyim diyorsunuz, yok. Buraya gideyim diyorsunuz, yok. Ve önünüzde birisi var. Bu ilişkilerle alakalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Çevrenizdeki insanların baskısı olabilir. İlişkide konuşmak istemediğiniz konuları konuşmak için önünüze süren bir partner olabilir. Burada siz aslında bir değil birçok konuya takılmış ama karşınızdaki kişi sanki sizi görmüyor da kendi takıldıklarına daha çok <laughs> takılmış gibi. Hani bunu da farkındasınız. Boşa kürek çekmeyelim diyenleriniz olacak. İkilemleriniz aslında burada karar vereceğiniz yerler biraz ilişkilerle alakalı. Gitgelli bir ilişkiniz varsa bu hafta artık böyle bir dakikaya artık şu konuyu biz bir çözelim diyeceğiniz konuşmaları Perşembe, Cuma Yaparsınız arkadaşlar. Burada kafanızın üstünde bir set, artık çok ağır gelen düşünceler, bir an önce benim bunları seninle konuşmam lazım dediğiniz konuşmalar da yapılabilir. Burada karşınızdaki kişi dediğim gibi kendini düşünüyor. Biraz narsist mi diyelim ona yani. Ve burada yapılan konuşmalardan da cevap alamazsınız. Hani bencillik var çünkü. Burada da ben haklıyım, burada da ben haklıyım, burada da ben haklıyım diyen birisi. Bu biraz balık burçlarını uğraştıracak bir karakter olarak görünüyor. Hafta sonunuz daha sakin, daha güzel. Burada para görselleriniz var. Özellikle cumartesi hanenize gelecek temiz bir paranız var. Akabinde yapılacak bir uzun yol planınız var. Özellikle pazar günü S ve E harfleri olan sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir değil birçok kişiyle görüşme konuşmalarınız olur. Sanki böyle bir tekne ya da kayığa binmişsiniz bir yere gider gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Bana kalırsa yakın çevre gezip tozabileceğiniz, akraba, arkadaş ziyareti yapabileceğiniz gün. Tabii ki pazar tatilmiş gibi değerlendiriyor olabilirim ama burada gördüğüm harfler ve çevrenin kalabalık olması pazarı çok da yalnız geçirmeyeceğiniz görsellerinde çıkıyor sevgili balıklar. Evet, buradan bakalım neler neler daha çıkacak, ekleyebileceğimiz neler var. Aşk beklentisi içinde olanlar için görmedim arkadaşlar şu ana kadar. Yani fincanın içerisinde bu hafta karşınıza güzel bir aşk çıkar diyemiyorum açıkçası. İş beklentisi içinde olanlar için var. Şimdi burada bir tane görüyorum çünkü. Cuma günü bir görüşmeye çağrılabilirsiniz. Cuma günü iş ve bağlantısıyla alakalı bir belirsiz görseller gene var. Bugün yarın, bugün yarın hadi beni arayacaklardı dediğiniz bir görüşme Cuma günü önünüze gelebilir. Koşarak gittiğiniz bir görüşme ve önü de açık bir görüşme olarak görünüyor. Ben ilişkilerde balık burçlarına özellikle dikkat diyorum. Parasal konularda tartışmayın. Karşınızdaki kişinin elinde bir çekiç var çünkü ve sert mizaçta görsellerinde. Yani hanede evliler ya da işte para konularının açıldığı tartışma ortamlarına girmeyin bu hafta. Öyle söyleyeyim, burası iyi görsellerde değil. Hane içerisinde ne var bu hafta balıklar için? İki işiniz var arkadaşlar. Ev işi olarak değerlendireceğim ben bunları. Başınızın üstünde şunu şunu yapmam lazım dediğiniz iki iş. Ama bunlara sırtınızı döneceksiniz. Hani salı çarşamba başlarım dediğiniz işler gibi duruyor. Yük olacak yalnız. Onu da söyleyeyim. Hafta sonunda sallanır görsellerinde çıkmış. Biraz boynu bükük olan balıklar var. Burada aslında bir kişinin baskısı altında görünüyor bu boynu bükük olanlar. Burada yaşlı bir teyzeyle yaşlı bir amca var.
Bu boynu bükük olan kişiye anne baba mı acaba diye düşünüyorum ama yardım edecekler. Yani içinizden bazıları bazı büyük kişilerden yardım görecek. Çok ilginç. Bayağı böyle namazında niyazında bir amca, o boynu bükük, boynu kırık, baskı altında olan kişi kimse ona yardım ediyor. Yani bu tabii ki şimdi bir evde anneannenin, dedenin bir toruna yardım etmesi gibi olabilir ama oturan bir deve mi var, bir araba mı var? Burayı, şu karartıyı çok yakalayamadım arkadaşlar. Çok çevresi böyle parça parça. Neyse buraya geçelim şimdi, onu sonra düşünürüm. Burada bakın bir kişiyle birlikte, hatta bir kişiyle yanınıza alınarak bir sıkıntıya üç koldan el atılacak. Bu sıkıntının toparlanması, çözülmesi hafta ortası karışıklıklarla devam etse de cumayı çözülür görselleri var. Burası iş ve para konuları olduğu için bakın dikkat ederseniz buradan sonra çözülüyor. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir aydın ışık var şurada. Oraya elinizi uzatmışsınız ve adım atmışsınız. İşte burası da aslında yeni iş görüşmesi alanı. Daha temize doğru çıkıyor. Bir ayağınız çamura batmış bakın. Sıkıntılarınız var. Evet ama temize doğru adım attığınız bir süreç başlıyor bu hafta. Şimdi ilişkilerde kafanızdaki kişiyi düşünüyorsunuz ama yanınızda olmaması aslında onunla alakalı bazı konulara takıldığınız ama çözmeye de bu hafta çok niyetli olmayacağınız anlamına da gelebilir. Ben hala daha buranın tam şeklinin görselini yakalayamıyorum. Şöyle baktığım zaman bir de sizin ekranınızdan bakayım. Bir deveymiş gibi duruyor bir taraftan hörgüçlü ama karartılı deve iyi değildir açıkçası yani. Temiz bir deve olsa daha memnun olurdum. Bunun dışında ne olabilir? Bir de şey var mesela orta kısım koyu renklerde olan kısım iç dünyanız. Yani iki yönlü de aslında beklentileriniz var bu hafta. Hane ve ilişkilerde bu özellikle şu bölüm biraz hafta sonuna doğru rahatlayacağınız, keyif alacağınız, güzel haberleşeceğiniz görsellerde çıkıyor. Gene aynı şekilde burada da aslında hafta sonu planların parasal konularda da ya da alınacak tekliflerin daha iyi olacağı bir hafta görseli var. Şöyle çevirsem böyle de mi olmuyor? Taşınacaklarınız var sizin bu haftaya. Bayağı evi kaldırmışsınız. Çok hızlıca bitireceksiniz. Rahatlarsınız ama yani. Evet sevgili dostlar, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim, hayrınıza olan tüm güzel niyetler ve falımda söylediğim iyilikler önünüze düşsün. Güzel bir hafta geçirmenizi tabii ki diliyorum. Bu haftaki kahve falınız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.